Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir videoyla bugün sizlerleyiz. Yine heyecanlı telaşlarımız var. Merve ablamın zinisini götüreceğiz. Yani damat bohçasını götüreceğiz. Damat evine gideceğiz. Teyzem gibi biliyorsunuz Ulubey'de oturuyorlar. Burada ortak noktamız olsun diye düşünmüşler. Pervin teyzemgille buluştuk. Şimdi de Uşak Esentepe'deyiz. Bütün teyzelerim var. Son hazırlıkları yapıyoruz. Ondan sonra yola çıkacağız. Annemgil de orada oturuyorlar. Son tülenmeyen bir zini kalmış. Hemen onu halledecekler. Biraz da kendimi göstererek konuşmak istedim. Teyzemgile gitseydik oradaki bütün tepsileri gösterirdik. Ama doğru burada buluştuğumuz için şimdi tepsiler arabada. Neler götürüyoruz onları ben size anlatayım. Baklava, peksemet, börek, poğaça, kurabiye, kek bunlar gidiyor. Bir de salata falan da vardı sanırım, öyle duymuştum. Ama inşallah oğlan evine gittiğimiz zaman belki sizlere gösterebilirim. Tabii ki herkesin farklı adetleri, yöreleri var. Bizim Uşak'ta da bu damat bohçası, gelin bohçası meşhurdur. Birçok kişi yapmaz. Kimisi de bayağı bir kalabalık gidenler de var. Biz de yani az kişi de değiliz şu an. Bir bakıyorum ortama. 20 kişi falan varız. Bir de karşı tarafta da bizim bir kadar orada da olurlar. Böyle işte. Merve ablamın biliyorsunuz bohçası gelmişti. Haziran ayındaydı. Duygu ablamla düğünü olacağı için, yani hatta oldu zaten <laughs> Eylül ayında. Bu zamanlara kaldı teyzem bile telaş olduğundan. Evet, şimdi geldik. Neredeyiz? Uşak Dikiltaş Mahallesi'nde Fatih Ortaokulu'ndayız. Buraya arabaları park ettiler. Enes abinin evi de zaten hemen okulun yanındaymış. Bu yüzden buraya koyduk. Bir araba teyzemin ortanca dünürleri diyeyim ben size artık. Onlar yolu karıştırmışlar. Tabii herkes ilk defa geldiği için kimse adresi bilmiyor. Öyle söyleyeyim. Bu yüzden onları bekliyoruz burada. Onlar gelsin, ondan sonra hep beraber yürüyeceğiz. Evet, artık tamamlandık. Şimdi eve doğru yürüyeceğiz. Zaten bu yapılan hazırlığın en güzel noktası bu bence. Tepsilerle yürünmesi. Onun dışında böyle yürünmese, direkt eve girilse hiçbir anlamı kalmaz gibi. Bu arada davullu zurnalı gidenler de var. Ama Merve ablamgil davulsuz tercih etmişler. Böyle de zaten şenli, şakraklı devam ediyor.
Gel hadi benim önüme gel.
Erkekler de bekliyorlar, ne yapsınlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz tekrar. Hoş geldiniz.
Evet, şimdi mutfağa geçtik. Şöyle Merve ablamın görümcesi gibi, kayınvalidesi gibi patates salatası yapmışlar. Yaprak sarma yapmışlar. O da çok güzel görünüyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi hazırlığını hazırlamışlar. Şöyle hemen kenara geçeyim. Peksemeti bizden kim yaptı bilmiyorum. Poğaçaları zaten biliyorsunuz. Kek Şems ablam yapmış. O da güzel görünüyor.
Çekim yapıyor ya.
En güzel de börek görünüyor burada.
Kuzum aşağılarda da var ya, onları ayarla.
Evet. Şurada var bir şeyler.
Altlarda da var daha.
Burada çerezler var. Yine çerezler var. Orada kolonya, şeker gibi. Yine yan tarafta da tülden belli olmuyor. Çay, şeker, Türk kahvesi var sanırım. Yine burada da bohçalar var. Az sonra ikramlar yenildikten sonra açılırsa sizlere gösteririm. Ve nohut salatası var.
Şuraya alsam mı? Kayıyor.
Emeği geçen herkes için eline koluna sağlık.
Tatlıyı altı alıversene. Tatlıyı altı alıver.
Ve onda da baklava var son olarak.
Ver bana. Ben ne yapayım?
Şimdi biliyorsunuz ki böyle kalabalık zamanlarda en iyisi köpük tabak. Köpük tabaklarla servis yapacağız. Ege, seni göstereyim mi?
Yapalım.
Ha? Ama yine de göstermek istedim ya.
Hadi. Şu ötekiler koyalım.
Evet, ikramları koyduktan sonra servis tabağımız bu şekilde.
Önüne koyalım bence. Oradan tepsiyi götürün alsın gitsin.
He, olur olur.
Bir dakika. Bunları şuraya koyayım ben.
Kaşık mı rahat olacak? Kaşık aşağıda da.
Elinle koyuver abla.
Evet, bütün ikramlar
Elinle koy, ne
Elinle yap ya.
konuldu.
olacak?
Son olarak da sarmayı da ekledik.
Yok yok, elinle koy, elinle yapılıyor zaten.
Şöyle salataları yan yana koyuyoruz.
Sarmamız yok şu an.
Evet, sarma Şemsi ablam da bittiği gibi. Evet, hanımlar da içeride oturuyor.
Hayır.
İkramları artık hazır ettik.
Aha çayı dikkat edelim. Şeyi.
Hepsini şey koyuyor korkma.
Önüme koyayım, ne olur olmaz.
Merhaba, sen aldın mı?
Aldım.
Çay var, hayır. Yan üf olur.
Ama sen aldın mı?
Vardı, sabah aldım.
Alıverdim. Ama kaç şeker atıyorsun sen?
Bunlar iki şeker.
İkramları yedik, çayımızı içtik. Aradan biraz zaman geçti. Şimdi sıra çerezde ve baklavada. Burada çerezleri katıyorlar. Merve ablam bir de baklavaları katıyorlar. Şurada da var, yine hazırlıyorlar.
Tabak var mı?
Şimdi artık damat bohçası açılacak.
Ben misafir getireceğim.
Öğrenmiş olacak değil mi?
Yemekli yemekli.
Yo, burada. Buradan bakarım ben ya.
Koyayım mı? Gelecek mi?
Aa, buradan bakarım.
Bu kadarmış zaten bunun açılan yeri ya.
Doruk'la bekliyoruz.
Ha, şurada havluları şeyleri var. Gömleği. <laughs> Pantolonu. Tişörtleri. Eşofmanıyla diğer tişörtü. Şu yazlık pijama takımı. Bu kışlık olan.
Güzelmiş teyzem, güle güle kullanıyorsun.
Ev terliği. Şurada dışarı terliği var. Şurada gene çorapları, diğer eşyaları var. Seccadesi var. Burada da bakım malzemeleri var.
Onları açmana gerek yok.
Böyle. Burada da anne bu seninki. Annem nerede? Ha, annem burada.
Ya da Hamide babamı geri
Anne bu seninki. Abla bu seninki. Şu babamınki. Şu seccade de senin anne.
Gönül baba sen bir zaman bir hediye götürmüşsün de abam pazardan almış diye. O da geri katıyormuş ya. Onun hesabı.
Evet, güzel bir günün ardından yine evdeyiz. Annemle beraber ineklere baktık. Aradan vakit geçti. Bugün ineklere bakarken hiç çekim yapamadık. Çünkü ineklere baktığımızı ben nasıl olduğunu anlam veremedim. Yani gittiğimiz yerde de tabii ki bir iş yapmadık. Oturduk, ikramımızı yedik, geldik ama bir ağırlık çöktü bize. Sizlerde de oluyor mu bilmiyorum. Hani bir gezmeden geldiğiniz zaman insan istirahat etmek istiyor. O vakitte tabii bize kalmıyor. Hani ineklere bakacağımız için. Sanırım bu yüzden.
Onları şimdi yerlerine sürdüm. Toraman gel. Gel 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 gel. Bak. Kendini gör ekranda. Hayır ablacığım, kendine bak. Deli ya, vallahi deli. Seninle baş edemem ben. Şimdi de diğer deli geliyor. Bir de onu göstereyim. Gel kirlim. Gel. Elimdekine bakıyorsunuz ama onu telefonuma koyuyorum. Başka bir şey değil. İşte böyle. Yukarı çıkacağız.
Güzel bir zini götürdük. Yani zini şeysiydi.
Evet.
Damat görmesine gittik bu ya. İlkinde kız tarafına gelindiydi. Orada fazla çekim yapılmadı. Oğlan tarafı da kız tarafı da kalabalık olduğu için.
Şunun tatlılığına bak.
Sizlerde de öyle oluyor mu bilmiyorum. Hani oğlan tarafı olsun kız tarafı olsun bir tarafı zini götürürse götürülen tarafın ikramları hazırlanıyor orada. Onlar yeniliyor, içiliyor, muhabbet ediliyor. Çerezden, baklavadan yiyor. Ondan sonra eve geldik. Her işten kaçıyorsun ama bu maldan maşattan kaçamıyorsun. Bunlar da bak anladılar, yanımdan ayrılmıyor şu. Şunu görüyorsunuz mu kirliye? Adı gibi kirli. Benim üstüm gibi kirli değil mi oğlum? Değil mi? Ben de kirliyim değil mi?
Köpek de öyle demiştir. Abla senin üstün daha kirli demiştir.
Mallara bakıyoruz oğlum, yukarı çıkarken değiştiriyoruz.
Evet.
Öyle bir zorluğu yok. Ama mal bakmak da güzel bir şey. Yani bir mücadele ediyorsun bir şeyle. Değil mi yavrucağız? Değil mi? Allah suyum doldu Kardelen abla benim.
Getir. Ne oldu kirli? Hala elimdekine bakıyorsun.
Gene mi kanlı aslanlar?
Şimdi ne kaldı? Ördekleri katmış mıydın?
Bıraktım.
O zaman bir tavuklar kaldı.
Bu sabah hazırlık.
Ondan sonra çıkacağız.
Sularını 3 kova böyle dolduruyorum. Sabahleyin gazı tavuğu salıvermesi iyi oluyor Kardelen diyorum. Vallahi sesim de pek çirkin çıkıyor değil mi diyorum Kardelen de biliyor.
Ya tabii normalinden biraz daha kalın çıkıyor ama hasta oldun zaten belli.
Ama bugün biraz iyiyim yani. Hadi öksürük eksik olmuyor da öksürük arka sırasına geliyor.
Evet.
Arzuban demişsin. Merve ablanın kayınvalidesi Ayşe abla ne dedi biliyor musun? Ayaklarının altına Vicks sür dedi. Bizde Vicks yok değil mi? Biz ama birinden de duyduydum ben bunu.
Sanırım yok.
Faydası oluyormuş böyle. Önceden alıyordum ben de almadım.
Bilseydik eczaneden alırdık. Yani daha önce duymuş olsaydık. Sen büyüyeceksin de üzüm mü olacaksın? Bu akıllarım da girmemişler. Normalde giriyorlardı. Hem de yazık anlıyorlar hemen ya. Ben geldiğim zaman kapıya doğru gidiyorlar. Haydi bakalım. Daha hala girmek istemeyenler var.
Yok, bir de üzülüyorum ben bunlar ama korktuklarından değilmiş. Bakın ben duruyorum, onlar da duruyor. Üzerlerine doğru gidersem ancak öyle. Kış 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 kış. Hadi hadi hadi. Eğer Bozkuş köyündeyseniz her zaman böyle çığırışlar duyabilirsiniz. Geldim bir saniye. Geliyorum bir dur. Annem bağırıyor da. Ben buradan nasıl anlayayım onun ne dediğini? Hadi gençler. Bu tavuğu da çok seviyorum. Çok hanım bir tavuk. Tavuğun da hanımı olur mu Kardelen diyeceksiniz ya, bence olur. Hadi abam git, kuyruğumu sıkışsın. Bakalım annem ne diyor. Bunları sabaha su dolması lazım. Gerçi kovada yedek su varmış ama. Annem yok ortalıkta. Çiçekler de güzelce açmış. Kırmızı çok hoş görünüyor. Gerçi sarı da öyle de. Çiçek bilgisi konusunda sıfırım. Yani bildiğim çiçekler sanırım papatya, gül falan yani. Onun dışında fazlası yok. Arada öğrendiklerim olsa bile unutuyorum. Ne oldu?
Ben domates alayım gene.
Tamam, biliyordum ben bunu. Tamam. Şimdi annem babaannemgile gidiyor. Yumuşak domates var mı diye soracak. Domatesli makarna yapalım diye düşündük. Bir de yanına çılbır. Kilin yanına yavaşça gideyim. Uyku mu geldi Kili bu saatte? Sevimli dostlar diye boşuna dememişler. Hemen Dombili de geldi bakın. Artık bu da kendini sevdiriyor. Eski Dombili değil. Arada böyle hırçınlaşsa bile. <gasps> Yok artık Dombili ya. Dediğime pişman ettirdin. Şu da geçen yıl Ekim ayında vefat eden kedim anası kılıklıma çok benziyor. Pis, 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 pis. Aynı o gibi. Pis pisi kelimesi, cümlesi yasak. Gerçekten yasak. Ne zaman ağzından hatayla kazayla çıksa toplanıyorlar. Neyse ki şimdi tekrardan mama veririm.
Aslında kedileri buraya alıştırmak istemiyoruz. Damda da var mamamız, orada da veriyoruz ama burası bizim için de bir hem kolaylık oluyor. Hem de vermesek bile bunlar daima burada bekliyorlar. Durun gençler, dökemedim. Dur, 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 dur. Şu da emziren bir anne olduğu için ona da üzülüyorum. Yesin, yavrusu var. Gerçi hepsi yiyor da bu kedinin daha fazla çeşit yemesini istiyorum ya. Bir şey olduğu zaman gerçi ona torpil geçiyorum. Diğer kediler görmeden ona veriyorum yani, ne yapayım? Tamam. Bu kalan mamayı da sana vereceğim. Hemen üzerimizi değiştirip elimizi yüzümüzü yıkadık, geçtik mutfağa. Annem kettle'a suyu koymuş makarna suyu için. Ben de uşaktan gelince margarinleri çıkarmıştım. Yemekten sonra kurabiye yapacağım. Bizim bu meşhur reçelli kurabiyemizden. Peki bunun size sebebini söylemiş miydim? Yarın yine bir zini götüreceğiz. Bu defa ben gideceğim babaannemle. Babamın kuzeninin, evet, gelin bohçasını götüreceğiz.
Kızı.
Böyle söyleyeyim.
Aynen aynen. Galabaşlık gidilmeyecek. Karşı tarafın evinde o müsait olmadığı için, oğlan tarafın evi de küçük olduğu için. Tabii sen bu taraf, oğlan tarafı kız evine galabaşlık gidersen olacak. Kız tarafı da aynı şekilde galabaşlık eşine dostuna diyecek. Onun için de halamız da sadece büyüklere, kız kardeşlerim diyor, yengesini diyor. Bir de kardeleni söylüyor. Sadece bize dedik ki gönül koymarız. Hani önemli olan sizin zaten kendiniz gitmeniz diye. Onun için Kardelen'de herkes çok beğeniyor. Belki sizlere gelebilir ki hep aynı şeyi yapıyorlar. Gittikleri yerde de inanmazsınız, eğer yapmadıysanız el beceri olan da yapabilir. Olmayan da denemek isteyebilir. Hele bir gün dinlenince o böyle içine reçelini kurabiyeni sürünce daha bir hazır kurabiyeler gibi oluyor. Çok lezzetli oluyor. Onun için Kardelen reçelli kurabiye yapacak. Dediği gibi maldan çıktık, mutfağa girdik. Siz rahatsız olman diye kettle çalışıyordu. Kettle'ı kapattım. Suyum daha kaynamadıydı.
Onu ne yapacağız anne? Hani çılbır yapıyorduk ya.
Kabak kavuracağım. Yapacağım. Ya çılbır da yapacağım.
Bu arada kabak kavurması nereden çıktı?
Kabak da kavuracağım.
Çünkü dedim ya babaanneme domates almaya gitti diye.
Zaten
O söylemiş.
bahçede gördüm ben kabak. Canım istedi kendimce. Bir de babaannen deyince domates dedim. 2-3 dedim. O da dedi ben de makarna pişirdim. Kabak kavurdum deyince. Hadi dedim Ferhan sen de yap. En gücü bahçede tazecik var. 2 gün önce ondan kopar dedim. Onu da biz Sonra bir daha lazım olur. Birine lazım olur. Hemen bir biber, bir tane kırmızı biber. Bak bunlar da benim bahçemdeki biberlerim. Öteni topladım. Bir de çılbır yapacağım.
Ha, çılbırdan vazgeçmedin.
Yapacağım.
Ben çılbır iptal olmuştu sanmıştım.
Hayır hayır yapacağım. En gücü tavuklar da yumurtluyor. İki şey ama bugün hiç yumurta almadım. Dün 5 tane.
Hadi canım.
Bugün hiç almadım. Dün 5 tane aldım.
Bunu videoda da dile getiriyorum. Yani tavuklara iyi bakıyoruz. Arpa dışında bir sürü şey yiyorlar. Bakın. Şöyle hemen göstereyim. İşte bunlar tavuklara gidecek.
Bu mesela
Karpuzun içi yemiş çekmiş.
sabahleyin yetiştiremedik.
Yiyemeyeceğimiz için.
Biz Ayas'ta kahvaltı yapalım dedik. Hamide abamla da konuştuk. Abam 11'de bizim Permingil'in orada toplanacağız deyince biz zaten 10'du. Sofraya oturduğumuzda hemen aracı doğru düz kahvaltı yapmadan hemen gittik. Sofraya topladık. Üzerimizi değiştirdik. Gelince işe yoğunlaştık. Zaten tezgahımızı toplar gideriz.
Toplu zaten, sadece o var yani.
He. Allah korusun bir yere gittiğin anda geri döneceğimizi bilmiyoruz. Yani neyin olacağını bilmiyoruz.
Evet.
Topluyoruz. Evden çıkıyoruz, gelip geleceğimizi biliyoruz mu?
Halamız da yok.
Alnımızda ne yazılı bilmiyoruz ki gerçekten. Benim vazgeçilmez maydanozum dün de yediydik. Sabahleyin kahvaltıda yine yiyordum. Şöyle bunları hepsini birlikte kösüleceğim. Ben bunları doğrayayım. Makarna suyum da kaynayıversin.
Şimdi sofrayı hazırlamaya devam ediyoruz.
2, 4, 5.
Şöyle ki.
Çılbır yiyecek mi?
Çılbır mı?
He, onu göre ayırdım.
Bir tane. Burada domates kösülüyor.
Makarna içine kaçacaksın, baharat kaçacaksın.
Kabak deyince pek kulağa hoş gelmeyebilir. Ama şu an bile vallahi güzel görünüyor. Ben kabak kavurmasında böyle kabağın kendisini yemem ama suyuna banarım.
Bak onun mesela çılbır yapmayaydım ben onun içine. İki de yumurta çaktım onun içine, daha bir güzel olurdu. Lezzetli olurdu. Öyle de güzel oluyor. Ama ayrı çılbır yapacağım için ona gerek yok. Bazen içine kabuk kaçırabiliyorum. Onun için böyle ayrı ayrı çakıyorum. Yumurtlar bayat değil çünkü sürekli fazla tükettiğimiz için dün pasta yaptık. Aman poğaça yaptık.
Bu arada uzun zamandır sizlere çılbır tarifini vermiyorduk. Eski videolarımızda da var ama yine hatırlatalım. Tuzlu suyu koyuyoruz. Su kaynadıktan sonra çakıyoruz içine yumurtaları. Bu epeyce pişecek. En sonunda da kaseye aldığımız zaman üzerine tereyağı kızartıp döküyoruz. Öncelikle şunu göstereyim. Kabak yemeği artık hazır. Kabak kavurması hatta, yemeği değil. Kabak yemeği nasıl bir şey oluyor ya?
Nasıl yeniyor?
Bu yemeğe mi geçiyor, kavurması mı geçiyor?
Kavurması yemek aynı olur da.
Aynı değil mi? Doğru.
Ha, değişen ne olacak?
Şimdi annem yumurtaları artık alacak.
Dur almayacağım dur. Şöyle domatesimiz kösüldü. Azıcık içine karabiber, azıcık da pul biber katacaksın. Ondan sonra makarnayı içine defteceksin. Azıcık öyle de bir şöyle bir karıştıralım şunu. Nedense mal baktım yerde ne pişirsek ki ne pişirsek ki dedik. Sonunda bunu bulabildik. Domatesli makarna canım istedi.
Bir de insan tok geldiği misafirlikten eve gelince sanki hiç yemek yemeyecekmiş gibi oluyor. Ama tabii biz zaten ineklere falan baktığımız için acıkıyoruz.
Ya hareket etmiyorsun ya. Aylak aylak duruyorsun. Zaman da geçmiyor, eve geliyorsun, koşturma yapıyorsun. Şunu sıcak olduğu için karıştıramadım. Şimdi ben biraz şöyle yarı lafadan gibi daha çok seviyorum ama bazen bir denk getiremiyoruz onun kıvamını.
İşte ben şunu yerim. O güzel pişmiş.
Hangine? Şunu mu?
Evet, senden taraftakine. Diğeri de öyle pişmiş.
Şunu sana alıveren biz o zaman.
Tamam, beyazına gerek yok.
Altını kapatalım onun. Şöyle ikisini de ben kendim ayırıp. Suyuna gerek yok. Şimdi gelelim, tereyağımız eridi. İçine şöyle azıcık kırmızı pul biberden katıyorum. İçinde metal kaşık olduğu için fazla değirmeyen çizilmesin diye. Şunu şöyle kenarı bir yandan yerine koyayım.
Tahta kaşık var yani.
Var da bu bıçak tereyağı kestim biliyor musun?
Ha, bu yüzden.
Ondan oldu diye. Bu eriye koysun. Şöyle makarnamı giderince de hepsini bir harmanlayın. Nasıl oldu Kardelen abla?
Güzel oldu.
Yanında maydanozundan bu iyi de. Demin gösterdim bak kabak yemeğini işte. Bu kırmızı, onlar görünen çoğu kırmızı pul şey, kapya biberi, domates değil çoğu. Biz bunu böyle daha çok seviyorum ben bu çılbırı. Aslında üzerine sarımsaklı yoğurt olacak. Bunun üzerine sos olacak da. Benim daha çok biz böyle gördüğümüz için aslında bu sabah kahvaltısı edeceğim bunu ya. İnsan ona bir şey sabahleyin can istemiyor ya. Banlı olup bir şey aradığı için.
Bir de ben sabah kahvaltısında salçalı yumurta deneyeceğim. Geçen gün internette karşıma çıktı. Ama unutuyorum.
Hasan abi de öyle diyordu. Ayşe ablanın eşi. Bizim o kırmızı biber yaptıklarımız var ya.
Hı hı.
O da onları yapıyormuş. Hani tuzsuz olduğu için birebir oluyor dedi. Bizim enli kaşıklar nerede Kardelen? Böyle kepçesi mi alıyor?
Onlar yukarıda.
Yukarıda mı kaldı senin o?
Evet, sanırım öyle.
Bak bakalım ne kadar katı veren.
Kat kat.
Keşke abi sıcağına gelse. Isıtıyoruz ama bu tazeliği olmuyor işte ısıtmanın. Yeni buharından olan daha bir başka oluyor. Artık biz burada videoyu sonlandıran, biz de ekmeği yedik mi iki ölçü yapacağız değil mi?
Biraz eve bırakırım.
Şey yapacağız. Reçelli kurabiye yapacağız. Onunla uğraşacağız. Biraz geç oldu. Sabahleyin de marmetini sürüverir Kardelen, onu halleder. Ben vallahi da yıkanam. Yarın nasip olursa seni götürecekler. Allah'ım herkesin işine denk getirsin gari. Önemli olan huzur, mutluluk, başka bir şey değil gençlerimize. Hadi bakalım, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.